Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün sizlerle beraber önümüzdeki aylarda gelecek olan Noel kostümlerine bakıp inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi oyun şu aralar çok fazla indirimli kostüm veriyor. Bence şu an almayın, yoksa ileride Noel kostümlerini alamayacaksınız. Elmaslarıyla beraber kaç taşa geleceğini ve efektlerini size göstereceğim şimdi videoda. Şimdi videomuza geçelim. İlk kostümümüz Noel Baba Mike. Bu kostüm 2018 yılında gelmiş olması lazım ve 39 elmasa gelmiş olması lazım. Gördüğünüz gibi atışları ve ultisi bu şekilde. Bu kostüm büyük ihtimalle bir daha gelmeyecek ama Noel kostümü olduğu için göstermek istedim. Yani şimdiki aklım olsa alırdım, vuruşu efektleri de bence güzel. Sıradaki kostümümüz Nita. Nita'nın vuruşları bence gayet güzel ve efektleri de baya, baya iyi yani. Nita da bir daha gelmeyecek kostümler arasında zaten 3 tane kostüm bir daha gelmeyecek. Onlardan ikincisi de Nita. Bence ultisi de fena değil ama bir daha gelmeyecek için bayağı nadir bir kostüm artık. Ben de 2018'de başlamıştım ama almak nasip olmamıştı bana da. Diğer kostümümüz de Penny. Penny'nin vuruşları bence gayet güzel bir şekilde para dolu bir çanta atıyor her zamanki gibi. 3 tane gelmeyecek kostümümüzün üçüncüsü de Penny'ydi yani. Bunlar çünkü oyunda bayağı kostüm olduğu için büyük ihtimalle bir daha getirmiyorlar bence ama ultisi de gördüğünüz gibi gayet güzel. Şimdi gelecek kostümlere geçelim. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi gelen kostümümüz Tick. Adı Snowman Tick. 79 elmastan 39 elmasa gelecek bence. Sonra belki bir daha gelmeme şansı olursa diye bence kaçırmayın derim. Atışları da gayet bence güzel, hoş. En iyi efektlerden biri olabilir yani Snow kostümlerinden, yani Noel kostümlerinden, yani ben atışlarını seviyorum yani ben de almayı düşünüyorum. Siz hangi kostümleri alacaksınız yorumlarda belirtebilirsiniz yani. Sizce en iyisi hangisi? Ultisi de gördüğünüz gibi bu şekilde, bir daha gösterelim. Yani ben bu Tick kostümünü almayı düşünüyorum açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz onun hakkında yorumlarda belirtebilirsiniz. Ultisini bir daha şu şekilde atalım, size iyice görün. Gördüğünüz gibi ultisi de kafasını bırakıyor. Diğer kostümümüz Noel Baba Frank. 149 elmastan 79 elmasa düşecek. Vuruş efektleri gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani Frank oynamasını seven ve Frank mainler için bence güzel bir kostüm oldukça. Yani 79 elmas indirime girdiği yerde bana fazla geldi. Çünkü hepsini almaya çalışırsam alamayabilirim. Ultisi de gördüğünüz gibi bu şekildeydi. Sıradaki kostümümüz Noel Baba Bo. Bu kostüm de indirimde gelecek. 39 elmasa gelecek. Bence kaçırma. Yani şahsen benim fikrime alınabilecek bir kostüm yani. Ben efsane kostümü de alacağım için hepsini harcamak istemiyorum ama bu kostümü de almayı düşünüyorum. Buraya kadar izlediysen videoyu bir like bırakabilirsin. Şimdi diğer kostümümüze geçelim. Diğer kostümümüz Jackie. Jackie'de gördüğünüz gibi vuruş efektleri bence gayet güzel. Yani bu kadar güzel efektlerin olması yanında 79 elmastan 39 elmasa indirimli bir şekilde gelecek. Ultisi de gerçekten bence bayağı özenilmiş gibi geldi bana yani. Hem de 39 elması bayağı hak edeceğini düşünüyorum. Ultisini bir daha göstereceğim görmeniz için. Bence bayağı güzel ultisi, çok hoşuma gitti yani. Siz de ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtebilirsiniz yani. Şöyle son bir kere daha ultisini gösterdikten sonra diğer kostümümüze geçebiliriz bence.
Diğer kostümümüz Spike. Videonun başına gördüğünüz gibi bu kostüm bende de var yani. Benim çok sevdiğim ve şu an kullandığım zaten bir kostüm. Vuruş efektlerini gördüğünüz, şimdi ultisini göstereceğim. Ultisi de bence bayağı oldukça hoş, lamba gibi şeyler bırakıyor bu ağaçlar aslan. Yani bana onu andırdı yani. Ultisini bir daha atacağım görmeniz için. Bu kostüm de 79 elmastan 39'a gelecek yani almak isteyenler için güzel bir fırsat. Diğer kostümümüz Griff. Griff'te tam ne atıyor çözemedim yani. Bilenler varsa yoruma yazabilir. Ultisini atacağım şimdi. Ultisinde yıldız atıyor direkt ama bayağı büyük yıldızlar yani. Gerçekten hoş bir görüntü sağlıyor. Bir kere daha ultisini atacağım, görmeniz açısıyla daha iyi. Gördüğünüz gibi Griff de bu şekilde. Bu kostüm de 149 elmastan 79 elmasa düşüyor yani almak isteyenler gerçekten güzel, bence alabilir. Ama bence herkesin beklediği o kostüm Noel Baba Stu bence yani ben de bu kostümü alacağım zaten. Gerek vuruş efektleri olsun gerek yani ultisi de gerçekten bayağı güzel bence. Ama zaten direkt kostümün kendisi zaten ben buradayım diyor. 149 elmastan 109'a düşecek yani. 79'a düşse benim için daha iyi olurdu ama 109 olacak yani. Sporcu Stu mu sizce daha iyi, Noel Baba Stu mu? Yani bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Gelecek ve oyuna daha gelmeyecek kostümleri size gösterdim. Video bu kadarlıktı. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Yorumlarda siz hangi kostümleri alacaksınız söyleyebilirsiniz yani. Bütün yorumları okuyup cevaplıyorum. Video bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.